Farkındaysanız yavaş yavaş komşular eve gidiyor. Evet, yavaş yavaş herkes eve gidiyor. Bakalım bu akşam aramızdan ayrılacak olan arkadaşlarımız kimler olacak? Sistem aranızdan yeni bir yarışmacı seçecek. Hazır mısınız? Peki. Sistemimiz bu akşamın ilk yarışmacısını seçsin. Serdar. Ve sistem Serdar'ı unutmadı. Alanın en köşelerinden birinde bekliyordu. Zaten Serdar, iki tane komşum var. Hemen komşularını bir görelim bakalım.
Görelim.
Serdar. Evet, zaten iki tane komşum var.
Çok bir seçeneğim yok.
Orada kuşatılmış <laughs> durumdasın orada.
Evet.
Popçular ve ziraat.
Aha.
Aslında seçmek değil de seçilmek isterdim. Buradan anneme seslenmek istiyorum. Hep oynadığım oyunlar için çok fazla vakit geçiriyorsun, çok oyun oynuyorsun derdi.
Efsane futbolcular.
Yaptığım maçların seçtiğim futbolcular şu an burada çok işime yarayabilirdi.
Evet. Evet.
Ama bir seçenek yapmak zorundayım. Ben kader ortağıma doğru buradan ilerlemek istiyorum ve ziraatı seçiyorum.
Bye. Hadi gel. Hadi gel.
Sistem beni seçti. Saffet abiden başlayıp alanımı genişletmek istiyorum.
Ben Yayamalı, Saffet Karaman'ın Toros dağlarından, kekik kokan dağlarından geldim. Buraya ortalığı parçalamaya, dağıtmaya, büyük ödül almaya geldim.
Seni biraz tanıyalım Serdar.
İsmim Ahmet Serdar Demir, 29 yaşındayım. Aslen Amasya'dayım. İstanbul'dan katılıyorum. Gördüğünüz gibi tekerlekli sandalyedeyim. Bir hayat hikayem var. Müsaadenizle anlatayım.
Hı hı.
Ben 17 yaşıma kadar sizler gibi sağlıklı bir bireydim. 17 yaşında Balıkesir'e tatile gittik ailemle. Ve iskeleden denize balıklama bir şekilde defalarca atladım. Yarı profesyonelde sağlıklı hayatımda yüzüyordum hatta. Bilmeden yaptığım hiçbir şey yoktu. İlk defa denediğim hiçbir şey yoktu. 15 gün boyunca aynı yerden, aynı iskeleden denize balıklama bir şekilde atladım.
Tatilin son günü tekrar denize girip evimize döneceğiz. Denize balıklama atladığımda kafamı kuma vurdum ve boynumu kırdım. Boynum kırıldıktan sonra omurilik felci geçirdim ve suda hareketsiz bir şekilde kaldım. Bu suda hareketsiz kaldığım süre içerisinde 2-2,5 dakika küsür suda kaldım ve sudan cansız bir şekilde çıktım.
Seni fark edene kadar herkes.
Evet, beni fark edene kadar suyun altındaydım. Suyun altından cansız çıktım. Çok büyük bir şansım vardı. Hani yiyecek ekmeğiniz varmış derler ya. Plajda hemşireyle doktor vardı. Tatillerini yapan. İlk yardım yapıp beni tekrar hayata getiriyorlar. Ondan sonra bir tedavi sürecim başlıyor. Ameliyat oluyorum, platin takılıyor. Daha sonrasında ameliyatımdan sonra tekrar bir sıkıntı yaşıyorum. Bu da ciğerlerimin iflas etmesinden ve tıkanmasından dolayı tekrar bir nefes problemi yaşıyorum. 8 ay boyunca da yoğun bakımda kaldım. Nefes problemimden dolayı. İlk önce entübe edildim. Daha sonrasında da boynumda gördüğünüz gibi bir trakeostomi açıldı. Aslında ben boyundan aşağı komple felçli, hiç hareket edemeyen ve makine sayesinde nefes alıp veren bir kişiydim.
Sonra fonksiyonlar yavaş yavaş yerine geldi.
Evet, yavaş yavaş yerine geldi ve en büyük etkisi spordu. 8 senelik bir fizik tedavi serüvenim oldu. Çeşitli hastanelere gittiğim tedaviler gördüm. Ama en sonunda bir su terapisinde bir eğitmenimin beni yönlendirmesiyle milli takım antrenörüyle tanıştım. Paralimpik sporcular yetiştiren. Suda böyle bir travma geçirdim. Tekrar suya girmek ister misin dediler. Girerim dedim. Suyu seviyorum.
Güzel.
Suya girmeye başladım. İlk deneyimlerim sosislerle, kolluklarla vesairesinde oldu. Ama baktık ki profesyonelleşiyoruz. Antrenmanlarımızı arttırdık. Çalışmalara çok fazla hem azimle hem hırsla ve geliştiğimi fark ederek büyük bir istekle devam ettim.
Çok iyi.
Daha sonrasında gördüğünüz gibi boyundan aşağı felci şu an az da olsa çalışır bir hale getirdik.
Sadece şeyi merak ediyorum Serdar, bilmiyorum siz daha yani bu konuyla ilgili bilgilisinizdir tabii başınıza gelen olaydan kaynaklanan durumla. İleride mesela bu omurilik felciyle ilgili bir tekrar bütün sistemi tekrar yerine getirecek, bütün sistemi çalıştıracak bir umut ışığı var mı? Yani bilim böyle bir şeye göz kırpıyor mu?
Şu an kök hücre tedavisi var. Ama henüz bir sonuç elde edilmemiş.
Anladım.
Onun haricinde yüzmenin bana açtığı bir takım kapılar var. Ben Türkiye'nin en iyi yüzücüsüyüm. Türkiye şampiyonuyum.
Süper.
Çok fazla kez.
Aynı zamanda açık denizde yüzebiliyorum. 1,5-2 kilometre mesafelerde.
Harika.
Maşallah.
Evet ve Avrupa...
Ben o kadar yüzemiyorum ya.
Ben hiç yüzemiyorum. <laughs>
Vallahi billahi yoruluyorum, bir de sıkılıyorum yani ama helal olsun. Yani çok acayip bir azim öyküsü bu. Dinlerken herkes tabii doğal olarak benim başıma gelseydi ne yapardım diye düşünüyor.
Evet.
Tutunmak, devam etmek ve o azim gerçekten çok önemli bir karar. Bu kararı alıp uygulamak çok daha başka bir mücadele, çok daha büyük bir başarı. O yüzden galiba buradaki herkese bu konuyla ilgili çok önemli şeyler fark ettirdiğin için bir kere de alkış hak ediyorsun. Zeynep gibi.
O da sporcu, evet, o da kader ortağım.
<laughs>
Daha sonrasında tabii bu başarılar fiziksel olarak kendimi toparladıktan sonra artık biraz eğitimime de önem vereyim dedim. Ve hem sporcu kimliğim vardı. Dedim ki ben Spor Bilimleri Fakültesi okuyacağım.
Süper.
Rumeli Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini bitirdim. Lisansımı da tamamladım. Bedensel engelli bireylerin öz yeterlilik düzeyleriyle spora katılım motivasyonu arasındaydı. Bu şekilde böyle bir hayat hikayesi.
Güzel. Bundan sonraki yolculuğunda da sana başarılar diliyoruz. Zaten başarılısın.
Teşekkür ederim.
Ne kadar dilersek dilerim, yani dileyelim, ne kadar ihtiyacın var bizim dileklerimize bilmiyoruz ama iyi niyetlerimiz ve bütün bu doğrultudaki başarı dileklerimiz seninle olsun. Yolun açık olsun Serdar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Saffet.
Ha evet Oktay Bey.
Hah.
Ya sizi gördüm ya yeter o bize ya.
Hah. Vallahi ama. Gel o zaman hadi bir.
Vallahi billahi bak. Ya Oktay bir kucaklayayım sizi ya.
Gel.
Allah'ın hakkı var. Bir size hayranım bir de İmirzaloğlu'na. Ya yalakalık olsun diyeyim vallahi bak.
Vallahi ama.
İkinize hayranım ya. Bir de İmirzaloğlu'nu görebilirsek tamam.
Sağ olasın. Görürsün, görürsün. O da kolay. Bir şey olmaz. Görürsün. Şimdi seni tanıyalım biraz bakalım.
Evet. Ben Saffet Erdaş, 55 yaşındayım, Karamanlıyım, bir karım var, iki oğlum var.
Bir karın iki oğlum var.
Ha bir hanımım var, işte iki oğlum var ya. Ne nasıl? Hani evde olanları söylüyorum.
Yeah.
Evet, tamam abi.
Ama adam haklı kardeşim.
Allah Allah.
Allah Allah. Bir karım var, iki oğlum var diyor. Ne desin, bir şey demiyor ki çocuk.
Evet.
Yani hayır. İki karım bir oğlum var demedi ki.
Evet.
Niye gülüyorsunuz?
Normal sabit olan da budur.
Allah. Normal bir şey söyledi adam.
He.
<laughs>
Bir karım var, iki oğlum var ya. Çok şükür.
Çok sevdiğim bir laf var benim. Şimdi geçenlerde o biz Adanalı'yı çekerken arada onu öğrenmiştim, arada da bir söylüyordum. Diyordum ki iki gözüm bir kızım var. <laughs> Kız çocuklarının bendeki yeri çok enteresan, çok değerli.
Evet, evet.
Kız çocuklarının ben ülkeyi tekrar yeniden her şeyiyle, her daim tekrar inşa edeceklerine inanmışımdır hayatım boyunca. Çünkü hepimizi annelerimiz büyütüyor. Aslında
Evet, evet. Tabii ya. Bir kız da benim olmadı.
bir memleket kadınlarına, kızlarına ne kadar çok değer veriyorsa kendisine o kadar çok değer veriyor anlamına gelir bence.
Aynen Oktay Bey.
Evet. Şimdi evet. Ziraat.
Ziraat. Bak Serdar'ım, ben de Karamanlıyım ona göre yani ha. Çiftçiyim biz yani. Abi senin...
Karaman'ın koyunu derler.
Sonra çıkar oyunu derler. Ama bunu niye derler Oktay Bey?
Niye biliyor musun?
Biliyorum tabii ki Oktay Bey.
Anlat bize bilelim.
Ya bunu bazen söylüyorlar, hep yanlış anlıyoruz. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu demek Selçuklu Osmanlı döneminde bizim Karamanlılar hani Rumlarla böyle savaş zamanında bunlar bir karar alıyor.
Aslında tamam.
Uzatmayalım. Onlar 3000 kişi, bizimkiler de 300 kişi olduğunda gece savaşı karar alıyorlar. Ha bu bakıyorlar ki öbür taraf 3000 kişi olan Rumlar. Bunlar bizimkiler pardon lan biz lafı da şey yaptık. Bizimkiler bakıyor ki bunlar çok kalabalık, ne yapalım ne yapalım.
Gece baskını yapalım bunlara.
Aynen gece 300 tane koyuna, keçiye kafalarına bir ışık bağlıyorlar. Artık o zaman ne ışığı, mum ışığı mıdır, ne ışığı bilmiyorum.
Meşale bir şeyi bağlıyorlar.
Ha, onlar parça parça böyle dağın arkasından, şuradan buradan üzerlerine sürünce bunlar diyor eyvah la bunlar çok kalabalık, biz kaçalım gel diyor. Yani bu onlar öyle kalıyor.
Sabah bir uyanıyorlar ki aslında hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Yalan.
Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunda o şekilde kalmış.
Ben bilmiyordum bu öyküyü.
Allah.
Enteresan. Vallahi ben bilmiyordum bunun böyle olduğunu.
Çoğu bilmiyor, kimse bilmiyor yani Oktay Bey.
Enteresan. Karaman'ın koyunu. Ta o zamandan buraya gelmiş. Bakar mısın? Bak Karaman'ın koyunu.
Evet, evet aynen. O Selçuklu Osmanlı döneminde 300 tane keçinin koyunu işte kulaklarına şey bağlamış boynuzuna. Üzerlerine sürünce bunlar çok kalabalık deyince gerisin geri kaçmışlar. Onlar da 3000 kişiymişmiş.
Güzel hikaye.
Ne oldu kız? Neye yalan diyorsun sen?
Evet. <laughs>
Ziraat dedim. Sen bana dedin ki sen nerelisin abi dedim sana.
He.
Karamanlıyım dedin. O dedim sen ziraat değilsin yani. İç Anadolu bölgesi yani.
Evet.
Yo ben ne anlarım dedin. E şimdi gelmişsin burada diyorsun.
Kız dur, burada rakibi korkutmaya çalışıyorum ben şimdi Serdar'ı. Karıştırma şimdi onları.
İşte sen hepimizi korkuttun.
Naciye dur.
<laughs> Serdar dikkat et.
Saffet abi çok tehlikeli.
Vallahi yemin ederim.
Arkadaşlar, kategorimiz ziraat. Ekranda fotoğrafını gördüğünüz ziraat malzemesinin adını söylemenizi istiyoruz. Eğer malzemenin özel bir adı varsa genel adı doğru kabul edilmeyecektir. Anlaştık?
Tamam.
Peki.
Anlaştık Oktay Bey.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız Oktay Bey. Hazırız.
Hadi bakalım. O zaman kapışma başlasın.
İlk sen söylüyorsun. Serdar ilk de sen söylüyorsun.
İlkten ben mi söylüyorum?
Sen söylüyorsun.
Peki.
Ben söylüyorum. Gidersen bir daha dönmeyeceksin.
Vazo. Testi.
Mazot fıçısı. Fıçı. Benzin fıçısı. Arkadaşım fıçı da fıçı, yağ fıçısı, yağ. Motor yağı. Araba yağı. Ya motor yağı işte, yağ fıçısı da. Pas. Allah Allah. Varil. Lan maka şey bıçak. Çakı bıçağı, çakı. Lan.
Keser. Pas. Fırça. Boya fırçası.
Biçer. Döver biçer. Ekim biçeri. Arkadaşım biçer, biçer işte bu biçer daha. Allah Allah biçer, döver biçer.
Tırpan. Pas.
La havle ve la kuvvete ya.
Çim biçme makinesi.
Aha. Bağ makası. Lüks bahçe makası da işte tam doğru bahçe makası.
Su testisi.
Allah Allah.
Pas. Pas. Süpürge. Pas.
Ulan Serdar'ım.
Bu oyun böyle işte.
Ulan Serdar. Ben bunların hepsi elimden geçti. Ben bile de anlayamadım, yanıldım.
Bu oyun böyle işte.
Varille kavga ettin.
Ya hiç sorma Oktay Bey. Allah'ını...
Müslüman.
Varil ne? Fıçı, varil işte yağ fıçısı.
Varil, varil.
Varil.
Onun da fıçı değil. Fıçı başka bir şey.
Fıçı.
Fıçı tahtadan yapılan, etrafında çemberler olan bir şeydir. Bu varil. Varil dünyanın her yerinde varil.
Ya bizim oranın da işte söylemi tarzı değişik işte şeyle anasını sattığımı ya.
Varil. Bildiğin varil. Kavga ettin.
Ya
Saniyelerce. Döver biçer ne? Biçer döver.
biçer döver. Döver. Ha ne fark eder? Ha gelin aşağı gelin.
Olmaz. Olduğu gibi söylemen lazım.
Ha, Allah Allah. Ya kendimi yırttım ya.
Kendinle kavga ettin. Pas demeyi unuttun.
Pastımı unut. Aynen bende böyle bir anormallik oluyor işte böyle aynen.
Unuttun. Unuttun.
Al.
Senin de maşallah hiç ilgin yokmuş
Of.
Hiç, hiç, hiç.
bunlarla. Hiç bakmamışsın ya Serdar.
Evet, maalesef.
Hiç alakan olmamış yani.
Benim zaten hayatımdaki 13 sene kayboldu.
Niye beni seçtin sen?
Bu sırada hiçbir alakam da yoktu gerçekten ziraate karşı.
Ne bileyim ben hani böyle oradan buradan okuduğun kitaplardan sağdan soldan mutlaka aklına bir şey kalmıştır.
Keşke bir köyde vesaire yetişseydim de evet bir alanım daha olsaydı.
Sağlık olsun.
Evet.
Evet yani aramızdan ayrılıyorsun ama gönlümüzü kazanmış olarak ayrılıyorsun.
Evet
Tabii
Teşekkür ederim.
Serdar.
buradan 99 benimle birlikte 100 arkadaşının gönlünü kazanmış olarak ayrılıyorsun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Dediğiniz gibi 100 tane arkadaşım oldu. Hatta 100'den daha fazla arkadaşım oldu. Eğlenmeye geldik. Tadını çıkardık.
Kesinlikle.
Keyfini aldık.
Evet.
Hayat CV'me anlatacağım bir şey daha ekledim.
Bir şey daha koydun. Çok güzel.
Bunlar benim için yeterli.
Evet, bence de. Yarışmacılardan bir tanesi geçenlerde kim söyledi bilmiyorum. Sen mi söyledin Saffet acaba oradan? Dedi ki bu kadar çok para kazanacağımı bu kadar çok dost kazanmayı seçerim.
Ne dedim?
Evet.
Ha ben söyle yok ben demedim la.
Bence.
Kimi dedim?
Bilmiyorum kim dedi.
Yok.
Ben bu kadar güzel laflar söyleyemiyorum.
Ama güzel. Ama para kardeşim. Benimki para. <laughs> Ben para ya. Paran varsa dostun da var, arkadaşın da var. Bu iki
Doğru.
Yok o kadar değil.
tane.
Dur.
Doğru.
Dur oralara girme.
Aşk fazla girmeyelim değil mi?
<laughs> O kadar da değil.
Pardon tamam.
Serdar senin alanını Saffet'in alanına ekledik ve şu anda alan birleşti ve durum böyle. Efsane futbolcular yeni alanın ona göre.
Eyvallah Oktay Beyciğim.
Bundan sonrasına bakacağız.
100 metre yerimiz oldu çok şükür.
Şu anda öyle bir evlilik yer var. Daha sonra orayı bir siteye çeviririz.
Siz evleyebiliyor musunuz? Ya size kurban olurum ben size yanıma.
Var var. Var o kadar olur.
Ha, evleyebiliyorsun değil mi Muhtar Bey?
Bilmez miyim ya sen de Allah Allah.
Ha burada dölüm diyorlar, bilmem diyorlar, bizim orada evlek diyorlar.
Evlek de evleyi de bilirim tabii. Evet.
Helal sana maşallah.
Peki çok teşekkür ederiz Serdar'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Hayatta başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Serdar'ım.
Gel.
Bol şans Saffet abi.
Evet.